Size müteşekkiriz prensim.
Teşekküre lüzum yok. Bizler aynı davanın birer neferiyiz. Komitenin büyük toplantısında İmro'nun başarısı için çalışmanız benim için kafi.
Bir eksiğimiz var. Zindancı neden yok?
Gelecek. Gelecek. Uzun süredir hapiste olduğundan biraz müsaade istedi. Size şükranlarını da iletti prensim.
O halde komitenin toplantısı için bir mani kalmadı.
Yeri ve vakti saptayıp hemen toplanalım.
Şehre yakın eski bir depo var. Orada yapacağız. Herkes için münasip midir?
Münasiptir Naib Efendi.
Ya kahraman dostumuz Halil Halit için?
Münasiptir, münasiptir.
Tatar Bey'im geliyor Nadir Bey.
Hazırın, gidiyoruz.
Nereye beyim?
Saraydan komite toplantısının yapılacağı adres geldi. İmro'nun bütün liderleri orada olacak. Eğer onları halledersek İmro'nun hakkından geliriz.
Eyvallah beyim. O nedir beyim?
Gelirken karakoldan biraz erzak aldım.
Vallahi ne iyi ettin beyim. Kaç gündür doğru düzgün yemek yemedik. Açıver de yiyelim ha.
Vaktimiz yok Asaf. Yolda yersin. Al. Hadi.
Peki beyim. Halil Halit de orada olacak mı beyim?
Muhtemelen Asaf. Ama unutmayın. O toplantıda kim varsa hepsi bizim düşmanımız. Buna Halil Halit de dahil.
Bakma öyle Halil Halit Bey. Dostça konuşmaya geldim.
Bu sarayda herkes beni dost olarak görür. Lakin bir tek sen görmezsin Naib Efendi. Söyle ne sebeple geldin?
Toplantıya kabul edilmen beni çok memnun etti. Artık sen de bizim içimizden birisin. Sana toplantının gerçek yerini ve zamanını söylemeye geldim.
Prensle konuştuğumuz yer değil mi?
Hayır, karar değiştirdik. Başka yerde yapacağız.
Sebep?
Aldığımız istihbarata göre Abdülhamid'in bu toplantıdan haberi olmuş. Hafiyelerini adrese göndermiş.
Hafiyeler orayı boş bulduklarında yanlış istihbarat olduğu anlaşılır.
Öyle. Ama bu hafiyeler ayak altında çok dolaşmaya başladı. İşlerini bitirmeye karar verdim. Komisyonun toplanacağını zannettikleri adrese gittiklerinde hepsi ölecek.
Nedir bu?
Aç.
Fransa'dan getirttim. Şu fonografı da yanında getirmeni istiyorum. Çok merak ediyorum, orada çalacağız.
Tamam.
Ya bugünü seninle birlikte geçirmek istiyorum, dostluğumuzun pekişmesi için. Çok güzel görünüyor.
Öyle. Epey vakittir böyle güzel bir sofraya oturmamıştım. Başlayabiliriz.
Ne o?
Bizim oraların keki çok lezzetlidir. Arzu eder misin?
Ver bakalım. Oo, çok güzel koktu.
Öyledir. Bizim oraların kekiği gibisini bulamazsın.
Sen başla önce, sen misafir sayılırsın.
Elbette.
Çok lezzetliymiş.
Öyledir.
Toplantı vaktine kadar seninle vakit geçireceğim. Ama yanlış anlama. Yani bu bir göz hapsi falan değil.
Tamam. Ulan ben sana yegenlerimi yedirir miyim? Sen burada güzel güzel uyu. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.